Arkadaşlar yine videoma hoş geldiniz hepiniz. Sizin yapacağız bu sefer de arkadaşlar. Hadi başlayalım. Annem önceden kalmıştı. 2 ay kalmıştı arkadaşlar. Hadi başlayalım birlikte. Arkadaşlar başlayalım. Zeytin çok iyi bir zeytin. Kapattığımda yiyeceğiz bunu. Yemekte yiyeceğiz. İstediğimizde yiyeceğiz arkadaşlar. Suyu çok acı arkadaşlar. Bunları buraya yıkadığımızda acısı gidiyor. Yiyoruz kapatıda arkadaşlar. Çok iyi bir gün geçiyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Videomu da isteyin arkadaşlar. Çok iyi bir video çekiyorum arkadaşlar. Yıkattık şimdi arkadaşlar. Şimdi suyunu yapıyoruz. Çok iyi bir gün geçiyor işte. Arkadaşlar başlıyor. Yine iki annem. Arkadaşlar başlıyor. Biraz da kapatalım. Biraz yine dökeceğiz arkadaşlar. İki tane su dökeceğiz arkadaşlar. Acısı git. Acıdır arkadaşlar. Çok acı için biz yaşıyoruz onun için iki tane. Çok kadar gerçek. Biraz da toz. Tamam. Arkadaşlar kırmazsanız acı olur arkadaşlar. Çok acı olur. Acı biber gibi olur arkadaşlar. Acını öyle yapmayın arkadaşlar.
Ümeyir.
Başlıyor.
Ümeyir. Bu erkek.
Arkadaşlar şimdi tuz ekliyoruz. Şimdi birlikte bir sürü videomuz var arkadaşlar. Tuz koyup çalkalayacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz yine bir şey koyacağız. Acısı buraya gitmesi gerekiyor. Daha güzel olması gerekiyor arkadaşlar. Çok güzelse onları yiyeceğiz dua dua arkadaşlar. Sizinle birlikte. Siz de video çekin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zeytinyağı alıyoruz. Şöyle yapıyoruz. Şu olsun diye arkadaşlar. Bu ne? Şimdi arkadaşlar tadına bakıyoruz. Tadı güzel mi? Buna bakalım. Annem şimdi şey ekliyor. Limon. Çok iyi ya. Görünüşe bakın arkadaşlar. Çok iyi. Böyle gösterelim size. Yağ ekliyoruz. Zeytinyağı ekliyoruz. Bu da zeytin adı, bu da zeytin adı arkadaşlar. Çok iyi değil mi arkadaşlar? Burada kafa çekelim. Arkadaşlar çok iyi ya. İnşallah tadı güzeldir. Acı biber de ekliyoruz arkadaşlar. Şimdi acıyı burnumuzdan çekeceğiz. Arkadaşlar. Şimdi inşallah acı değildir ya. Tadına bakalım. Alalım. Böyle. Böyle tadına bakın. İnşallah acı değildir Rabbim. Hayatımın çok iyi bir günü ya. Çok iyi. Hayatımda en güzel yediğim şey ya. Siyah zeytinden daha güzel tadı. Bitti. Abone olmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Görüşürüz.